Ümmetin akan gözyaşlarını dindirmek, kanayan yarasına merhem olmak ümidiyle Fatihler, Yavuzlar, Kanuniler yetiştirmek şuuruyla iki bin altı yılında bu kutsal yolculuğa çıkarak eğitim faaliyetlerimize başladık. Dünden bugüne şevkimizi ve heyecanımızı hiç kaybetmeden Mahmud Efendi Hazretlerimizin göstermiş olduğu usule riayet ederek yüzlerce hafız, hoca ve alim yetiştirdik ve yetiştirmeye devam ediyoruz. Medresemizde mevcut bulunan hafızlık gruplarında Kur'an, tecvid, talim, siyer, Osmanlıca, Arapça gruplarında ise sarf, nahiv, fıkıh, hadis, tefsir, kelam, siyer, ahlak ve tasavvuf dersleri gören toplamda yüz kırk talebemiz vardır. Medresemizde ilim tahsil eden talebelerimiz hiçbir bedel ödemeden tamamen ücretsiz bir şekilde hayırseverlerin yardımlarıyla eğitimlerini almaya devam ederler. Bu talebelerimiz beş yıl süren eğitimlerini tamamladıktan sonra icazet alarak tekamül veya ihtisas medreselerinde okumaya hak kazanırlar. Çağımızın ihtiyaçlarını karşılayacak ilmi donanıma sahip olan talebelerimiz aynı zamanda edebi ve ahlaki manevi olgunluklara da haiz olurlar. Buralardan mezun olan talebelerimiz uzman oldukları alanda istihdam edilmek üzere ümmeti Muhammed'e aşkla, heyecanla ve ihlasla hizmet etmek için ihtiyaç olan bölgelere sevk edilirler. Gayemiz ve hedefimiz ifsat olan toplumu ıslah etmek, geçmişte olduğu gibi iyiliklerin menbaı, mazlumların sığınağı, adaletin temsilcisi ümmeti Muhammed'in umudu olduğu o ihtişamlı dönemi yaşamasına vesile olmaktır. Siz de buyurun bu kutlu kervana ya okuyarak, ya okutarak ya da destek olarak katkıda bulunun. Çorbada sizin de tuzunuz olsun. Mevlana Aşevi olarak yaklaşık bin iki yüz talebeye yemek çıkartıyoruz. Buradaki hizmetlerimizin tamamı siz değerli hayırseverlerin desteğiyle gerçekleşiyor. Bu hizmetlerin devamı ve bekası yine aynı şekilde siz değerli hayırseverlerin desteğiyle olacaktır. Hedefimiz gün be gün daha fazla talebe ve ihtiyaç sahibi kişilere yemek çıkarmaktır.